Merhaba arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel bir model tasarladım hanımlar. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Bu şekilde mavi bir yazma kullandım. Yine yazmamın rengi böyle açık bir mavi, bebe mavisi, bir de krem renk kullandım. Modelim de şu şekilde, gerçekten çok güzel ve hoş oldu. Yapımı da kolay gerçekten, hem de çok hoş durdu. Dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Desen yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Sonrasında modelimiz yine bu alt kısmı devam ediyor. Sonrasında da çiçeklerimizle modelimizi tamamlıyoruz. Başlangıç kısmında 2 veya 3 tane tığ battısından sonra modelime başladım. Aralarda 7 tane tığ battısı atladım. Yine tığ battılarımı 3'er zincirle devam ettim. 3 zincir çektim. Bir sonrakinden kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonrakinden kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonrakinden kapattım. Arkadaşlar bir de ben 20 numara tığ kullanıyorum. Çok soran arkadaşlar var. Elim sıkı olduğu için 20 numara kullanıyorum. Bu şekilde göstereyim. Evet, bir tane daha yaptım, kapattım. Toplamda 7 tane oldu aradaki tığ battımız. Şimdi burada modelimize geçelim. Şöyle iki kez tığımın üzerine doluyorum. Hemen yanındaki tığ battısından kapattım. Önce 1, sonra 2, 2 ve 2 olarak çektim. Yuvamı oluşturdum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez doluyorum tığımın üzerine. Oluşturduğum yuvanın içinden kapattım. Önce 1, sonra 2 ve 2 olarak çektim. Üçlü bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5 zincirimi çektim. Hemen bu trabzanımın içinden kapattım şu şekilde. Kirpiğimi oluşturdum. Kalan trabzanımın içine 1, 2 ve 3 tane bu şekilde sık iğne oluşturdum. Şimdi bir tane de yuvamın içinden kapatıyorum. Bu şekilde yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. Yazmamın tersini çeviriyorum. Buradaki kirpiğimin içinden 6 zincirimi bu şekilde kapattım. Tekrar düzünü çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Yine zincirimin içinden sabitledim bu şekilde.
1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yine bu şekilde sık iğne ile doldurdum. Yine yuvamın içinden bir tane kapattım. Şimdi 8 tane zincir çekiyorum. Tekrar tersini çevirdim. Çektiğim 8 zincirin buradaki yine kirpiğimin içinden kapatıyorum. Tekrar düzünü çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Yine bu kirpiğin içinden kapattım. Bu şekilde. Kalan yerimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sık iğne ile doldurdum. Bir tane de yuvamızın içinden kapattım bu şekilde. Şimdi zincir sayımızı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10'a çıkarttım. Yine şu şekilde çevirip buradaki kirpiğimizin içinden 10 zincirimi kapattım. Tekrar çeviriyorum. 5 tane zincir. Çektiğim zincirimi yine buradan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane doldurdum. Yine yuvamızın içinden de bir tane kapattım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Şimdi en son zincirimi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Son zincirimi 13 tane çektim. Yine buradaki yuvamızın içinden kapattım. Tersini, düzünü çeviriyorum. Burada şimdi çiçek yapacağımız için zincir sayımızı 5 değil 7 veya 8 tane çekebilirsiniz.
8. 8 tane çektim. Çünkü burada motifimizi yapacağız. Çünkü biraz büyük olması gerekiyor. Yine zincirimin içinden sabitledim. Kalan yerimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane doldurdum. Buradaki sık iğnelerimizi hanımlar çektiğimiz zincir sayısınca sık iğnelerini de aynı şekilde dolduruyoruz. Sırayla mesela burada 6 çekmiştim, 6 doldurdum. 8 çektim, 8, 10 çektim, 10. Burada da 13 zincir çektim, 13 tane sık iğne doldurdum. Yine bunu yuvamızın içinden buradan kapatıyorum. Bakın bu şekilde kapattım. Evet. Hemen sıradaki tığ battısına geçiş yapıyorum. Bir tane de sık iğneyle oradan kapattım. Yine üçer zincirle bir sonraki tığ battıma geçtim. Yine 3 zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçtim. Aradaki mesafeyi 7 tane bırakmıştım. Yine 7 tane tığ battısı atladıktan sonra modelimizi buradaki anlattığım şekliyle devam ederek kuralım arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar. Gerçekten o kadar harika duruyor ki ben de çok beğendim. Bir tane de çiçeğinden göstereyim. Yine krem ipimle devam edeceğim. İpimi sabitledim. Evet. Burada 8 tane zincir çekmiştim en uçtaki yerimizi. Hemen içinden kapatıyorum. Şöyle biraz da baş tarafa doğru şöyle çektim ki yerimiz biraz geniş olsun, daha rahat yapabilelim. Evet. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez tığımın üzerine doluyorum. Şöyle göstereyim. Hemen yine bu yuvanın içinden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çektim. Dörtlü bir trabzan oluşturdum. Tekrar 2 kez doluyorum. Aynı yerden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çektim. 2 kez doladım. Yine zincirimin içinden önce 1, sonra 2, 2 ve 2 olarak çektim. Baştaki zincirimizle birlikte 4 tane olduktan sonra 5.'yi yine 4 tane zincir çekerek buradan kapatıyorum. Çiçeğimizin ilk yaprağını bu şekilde oluşturduk.
Yine 4 tane zincir, 2 kez doladım. Yuvanın içinden kapattım. Önce 1, 2, 2, 2 çektim. Tekrar 2 kez doladım. Önce 1, 2, 2, 2, 2 kez doladım. Önce 1, 2, 2 ve 2. Arkadaşlar tekrar yapayım. Evet, yine baştaki zincirimizle birlikte 4 tane oldu. Sayımız 5. yine 4 zincirle kapatıyorum. Evet, 2 tane yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir, 2 kez doladım. Önce 1, 2, 2, 2 olarak çektim. Tekrar 2 kez doladım. Önce 1, 2, 2, 2. Yine 2 kez doladım. 4 defa da çektim. Yine baştaki zincirle birlikte 4 tane oldu. 5.'yi 4 zincir çekip kapatıyorum. Evet, çiçeğimiz bu şekilde oluştu. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum. İplerimizi de bir çakmak yardımıyla temizlersek bu şekilde oldu arkadaşlar modelim. Gerçekten çok güzel ve hoş oldu. Böyle tane tane duruyor. Şöyle göstereyim modelimi. İpimi bir temizleyip hepsini göstereyim arkadaşlar. Evet, modelimi şöyle göstereyim. Gerçekten çok şık durdu arkadaşlar. Bu renkler de çok yakıştı. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Biraz şu tonlarımız aslında daha bebek mavisi, biraz turkuaz gibi çıkmış. Yakın çekim resimleri Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar'dan. Diğer modellerim gibi hepsinde resmini orada görebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.